Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinde olsun aziz kardeşlerim. Babu zekatul urudi, ticaret mallarının zekatını işleyeceğiz inşallah. İze melike ardan havlen, bir insan üzerinden yıl geçen bir ticaret malına sahip olursa ve kâne kıymetuhu fi âhiril havli nisaben, yıl sonunda da mesela adam ticarete başladı ve bir yıl geçti üzerinden ve yıl sonunda da elinde nisap miktarı, yani nisap miktarı neydi? 80.18 gram altındı. İşte bu ne kadar yapıyor? Bugün örnek veriyorum. 70 bin lira, 70 bin lira değerinde dükkanında ya da ticarethanesinde malzeme varsa lazimetü zekat, bu kişiye zekat vermesi artık gerekiyor. Ve hiye rubu üşrin, bu da ne kadardır? 40'ta birdir. 40'ta birdir. Bir şartayın, iki şartla bu zekatı verir. En yetemellekehu bi muavadatin, bunu muavada yoluyla temlik etmesi gerekiyor. Yani babasından miras kalmışsa o ayrı. Ya da efendime söyleyeyim hibe edilmiş, birisi ona hediye vermiş. Yani burada muavadadan maksat ticaret yoluyla elde etmişse, bir de en yenviye halet temellüke ticarete, onu mülk edinirken ticareti kastetmesi lazım. Mesela onu alırken belki adam demiş ki ya ben bunu alayım da evimde mutfağımda kullanayım, o zaman onda zekat olmaz. Ben bunu alayım da işte işimde kullanayım, ona zekat olmaz. Yani bunu alayım da bununla para kazanayım, ticaret yapayım, 3'e aldım 5'e satayım derse o zaman zekat olur. Demek ki iki şartla, birincisi muavada yoluyla, yani ticaret yoluyla onun eline geçmesi lazım. Bir de ticaret esnasında da onu ticaret maksadıyla alması lazım. Felev melekehu, buna göre bir irtin ev hibetin, az önce söylediğimiz gibi ona mirastan kalsa ya da birisi ona hediye ederse, ev bey'in ve lem yenvi ticarete, ya da ticaretle yani parasıyla almış ama lem yenvi ticare, oradan maksadı ticaret değil. Alsın giymek için aldı o paltoyu ya da işte efendim mesela mutfağına aldı o eşyayı gibi, fele zekate, bu durumlarda zekat olmaz. Demek ki zekat olabilmesi için onun muavaza yoluyla eline geçmiş olması, yani al gülüm ver gülüm olacak. Bir de o şeyi yaparken de orada ticaret maksadı taşıyacak. Evine almış, çocuğuna almış, kullanımı için almışsa zekat yoktur. Fen işterahu bi nisabin kamilin minen nakdi, parayla onu tam bir nisapla almışsa, yani tam bir nisap nedir? Adam 80.18 gram ya da 100 gram altınla bir ticaret malı aldı. Mesela motosiklet aldı, bir araba aldı. Bena havluhu ala havlin nakdi. Şimdi bu motoru aldı ya, Bunun ticaret malını aldığı sürede onun yılı başlamaz. O paranın yılına bakar. O mesela 100 gram altının üzerine 8 ay geçmişti. Yeni bir motor aldı. Bu motorun zamanı şimdi başlamaz. Yani motor 8 ay üzerinden geçmiş gibi 2 ay sonra, daha doğrusu 4 ay sonra bir yılı tamamlayacak. İşte o zaman 4 ay sonra onun zekatı çıkarılacak. Demeyeceğiz ya 4 ay önce bu motoru. Hayır. Onun parası zaten nisaptı ve üzerinden sene geçmek üzereydi. Dolayısıyla onun o yılı kesilmez. O para üzerinden devam eder. Ve iniştera bi gayri zalike, ama yok adam bu motoru alınca 30 gram altınla aldı. Motor değil o zaman, daha az bir şey aldı. 30 gram yani nisap miktarına ulaşmamışsa imme biduni nisabi, ya bu nisaptan daha azdı. Ev bi gayri nakdin, ya da adam parayla değil de efendime söyleyeyim bir başka şeyle onu değiştirdi. Mesela dükkanında bisiklet verdi, motor aldı gibi. Yani nakit parayla almadı onu. O zaman bu durumda fehavluhu mineşşira, bunun yıl başlangıcı aldığı esnada başlar o zaman. Ve yukavvamu mâlet ticareti ve yukavvamu mâlet ticareti âhiral havli bimeşterahu bihi. İn işterahu bi nakdin velev bidunin nisab. Şimdi diyor ki mal, ticaret malı yıl sonunda değerlendirilir. Neyle değerlendirilir? Bimeşterahu bihi, neyle almışsa, mesela Türk lirasıyla almış, onu Türk lirasıyla değerlendirir. Efendime söyleyeyim altınla almışsa altınla, gümüşle almışsa gümüş, euro ile almışsa euro, artık neyle almışsa onunla. İn iştera bi nakdin, tabii ki parayla almışsa parayla onu değerlendirir. Velev bidun nisab, o aldığı mal isterse nisap miktarında da olmazsa, yani 30 liralık bir şey almışsa, şimdi 30 orada, 3 orada, 5 orada, tabii onu buluyor. Ama yıl sonunda o para üzerinden değerlendi. Fenişterahu bi gayri nakdin, eğer bunu nakitle değil, az önce söylediğimiz gibi mesela buğday vermiş, üzüm almış, üzüm almış, şeftali vermiş falan, bu şekildeyse eğer kavvemehu bi nakdil beledi, bu sefer onu ne yapacak? O memleketin yaygın olan, en çok kullanımda, tedavülde olan parayla değerlendirir. Bugün Türk lirası değil mi? Mesela altın olsa altınla, Türk lirası ise Türk lirası en çok kullanılan. Feyze belaga nisaben zekkehu. Biz onu değerlendiririz, bakarız. Eğer bu miktar zekat nisabına varıyorsa o zaman bunu veririz. Ve illa fele, eğer nisap miktarına varmıyorsa, yani 80.18 gram değerinde yoksa onun zekatı yoktur. Hatta yahulu aleyhi havlun ahar, diğer seneye kadar onun zekatı yoktur. Bir sene geçtikten sonra feyukavmu thaniyen, ikinci sefer yine değerlendiririz ve hakeza artık her sene onu değerlendiririz. Nisap miktarına ulaşırsa zekatını veririz. Nisap miktarına ulaşmasa zekatı yoktur. Ve la yuştaratu kevnuhu nisaben illa fi ahiril havli fakat. Yani burada nisap miktarına nerede bakarız? Sadece yıl sonunda. Yıl sonunda bakarız nisap miktarı var mı? Var. Tamam, zekatını veririz.
Ondan önce nisap miktarı değildi hocam. Biz başlarken şu kadar. Yok, biz yıl sonundaki şeye bakarız. Yıl sonunda bu zekat nisap miktarına ulaşmış mı, ulaşmamış mı? Mesela başlarken belki nisap miktarından çok daha fazlaydı. Mesela adam 500 trilyonla başladı ama yıl sonuna kadar adam geldi iflas etti. Şimdi diyecek miyiz adam 500 trilyonla başladı, hadi yıl sonunda ver. Hayır. Bizim noktamız neresi? Yıl sonu. Yıl sonunda elinde ne kadar mal var, nisap miktarıysa verir. Değilse vermez. Bu kadar. Yani ondan önceki iniş çıkışlar dikkate alınmaz. وَلَوْ بَاعَ عَرْضَ التِّجَارَةِ فِي الْحَوْلِ بِعَرْضِ تِجَارَةٍ لَمْ يَنْقَطِعِ الْحَوْلِ. Güzel. Mesela şimdi adam dükkanda ne diyelim koltuk mağazasında çalışıyor. Koltuk mağazasında diyor ki koltuğu koltukla sattı. Yani bir ticaret malını ticaret malıyla değiştirirse eğer yıl içinde diyor onun yıl dönümü durmaz, kesilmez. Yani ben mesela koltuk 8 ay benim dükkanımda durmuştu ve ben 8 ay neticesinde bir başka bir şeyle sattım. Koltuğu bu sefer vitrinle değiştirdim. Burada o vitrinin günü o koltuğun gününe göre devam eder. Yani 8 aydan itibaren başlar. Demeyeceğiz bu vitrin daha yeni dükkanıma girdi, bunu ayrı hesaplayacağım bir yıl sonra değil yani. Bu da onun gibidir. Kısacası dükkandaki hepsini ilk başladığı günden itibaren başlar. وَلَوْ بَاعَ الصَّيْرَفِيُّ النُّقُودَ بَعْضَهَا بِبَعْضٍ فِي الْحَوْلِ لِلتِّجَارَةِ انْقَطَعَ. Burayı söylemeyeceğim. Çünkü bugünümüze hitap etmiyor ve pek faydası olan bir bilgi de değildir. Bazen bilginin de hürmeti vardır. O bilgiyi her zaman her yerde söylemek doğru değildir. Yani bu mahrem bir şey değil ama ilmin de bir değeri var. Bunun söylenmemesi bugünümüz maslahatına daha iyidir. وَلَوْ بَاعَ فِي الْحَوْلِ بِنَقْدٍ وَرُبْحٍ. Yıl içinde hem kendi parayla satıyor hem de karla satıyor. Yani 30'a alıyor, 80'e satıyor. Yani 80 değil de 30'a alıyor, 35'e satıyor mesela. Ve emsekehu ila ahiril havli, o karı da ayırdı ve yıl sonuna kadar bıraktı. Zekkel asle bi havlihi ve rubhe bi havlihi. Bu durumda da zekatı aslı, yani asıl ticaret malına ayrı zekatını çıkar, karı ayrı verir. Tabii ki ve evvelu havlur rubhi min hini nududihi la min hini zuhurihi. Bu karın paraya dönüştükten sonra vermesidir. Kısacası burada şunu söylüyor. Burada tam anlaşılmıyor ama başka kitaplara, şerhlere bakıldığında şu anlaşılıyor. Mesela adam ticaret yapıyor. Ticaret yaparken kar ettiği parayı ayırıyor. Mesela karını ayrı koyuyor bir köşeye. O karını da diyor ki şarttır o paraya çevrilmesi gerekiyor. Yani o şey olarak kalırsa yine oradan o para olarak değerlenir. Mesela adam o parayı gitti ne yaptı? Altın yaptı. Kar, gelen karları. Yani adam asıl sermayeden ayrı olarak, gelen karları ayırıyorsa o karlar hangi gün gelmişse onu yazar. Onun üzerinden bir yıl geçtikten sonra zekatını verir. Ne zaman? Eğer o karı ayırıp farklı bir dövize çeviriyorsa, paraya döndürüyorsa, yani artık ticaret malı değil de onu ayrı o ticaret malını paraya çeviriyorsa o paranın zekatı onun efendime söyleyeyim aslıyla birlikte zekatı çıkarılmaz. Kar ne zaman gelmişse o günden sonra onun yıl dönümü başlar. Evet, babu zekatil ma'deni vel rikazi, maden ve gömülerin zekat konusuna geldik. Bir sonraki dersimizde inşallah görüşürüz.